Hanım, e, Ahmet Taşkın'ın yani kardeşinizin Lütfiye ile telefon konuşmalarının içinde düşünüyorsunuz?
Ee, onu daha önce Pembe Hanım'a da söyledim. Muhtemelen dedim Nurullah'la olan bir şiddette, bir darpta e, bir şekilde abime ulaştı. Çünkü e, burada bir tane piyon vardı Müge abla. O piyon konuşamıyordu, kendini savunamıyordu. E, bu suç onun üstüne atılmalıydı. Çünkü o kendini savunamayacaktı ve bir de bu cinayetten üstlenecekti. Zaten dosyası kabarıktı. O piyonu abim olarak seçmek istediler. Lütfiye ile görüşmesine e, muhtemelen şuna bağlıyorum. Lütfiye aramış olabilir. Beni kurtar, bana darp uyguluyor, işte tehdit ediyor, beni öldürecek gibi bir şey söylemiştir. Benim abim zaten e, böyle bir insan, maalesef böyle bir insan. Koşan bir insan, giden bir insan. Yani boşuna gülme oradan. Çünkü senin de kim
Çok güzel koşar, çok güzel
Çünkü ben
olduğunu biliyorum.
koşar.
bildiğim için o yüzden gülüyorum
Ha, ben de seni bil
Senin abin çok
canım.
tanıyorum.
He.
Nezen'in e, Melahat'in evinden çıkmayan kişi sendin. Bak benim taşlar yeni yeni üstüne oturuyor.
Evet, evet çünkü çünkü, çünkü niye çıkmıyordum?
Demek ki Nezen'in ölümünde, Nezen'in ölümünde senin de parmağın var.
Niye çıkmıyordum? Şefik'in akrabasıydı.
Bu kadar atladığına göre Ahmet Taşkın.
Şefik'in akrabasıydı çünkü.
Peki sana bir şey soracağım. Çok özür diliyorum Müge ablacığım. Abim sana teklifte bulundu mu?
Bak hayır ben sana bulundu demiyorum.
Bir dakika, ben sana bir şey sordum. Abim sana teklifte bulundu mu?
Hayır bulunmadı.
Kaç dakikası da var.
Lütfiye'ye bulundu. İşte Nezen'e bulundu. Sana mı bulunmadı? Çünkü sen de tanıyorsun ya, çok samimi hani abimi. Çok iyi tanıyorum senin abini dedin ya.
Ama onun da yanında Şefik var, kocası.
Yani. Yani.
E zaten Şefik
Mü, Müge,
Onu zaten kapmış birisi yani.
varken bu işi yapıyordu.
Müge abla ben bir şey
Ha.
Ama Müge ablacığım Şefik varken yapıyordu.
diyebilir miyim? Sabah ben yayına gel, stüdyoya geldiğimde bir tane abiye de anlattım ben, müdür beye. Şey, Büşra ablaya da anlattım. O günü yakalandığımız günü mahkemede bizim ifade alındığı günü ben, nu, ben, Duran abi, Lütfi abla dikiliyorduk. Ahmet Taşkın geldi. Adını getiremedim. Bir tane Azeri bayan vardı o olayda bizim. Nazlı diye. İstiyorsanız getirebilirsiniz. Yüzleşirim ben. Ondan sonra dedi ki Nazlı annem sizin yüzünüzden eğer cezaevine girerse sizi öldürürüm dedi.
Kim dedi? Kim kime dedi?
Şey Ahmet Taşkın dedi bize.
Kime dedi?
Bana, Lütfi ablaya, Duran abiye.
Ne dedi?
Eğer dedi bu olayda dedi Naz, Nazlı anam dedi cezaevine girerse dedi sizi öldürürüm dedi. O günü akşamda zaten Lütfi abla Ahmet Taşkın'dan dört dakika konuşulmuş.
Evet, aynı gün yani kaybolduğu gün Lütfiye on sekiz yirmi
Evet.
Hani abini savunuyorsun ya.
üçte iki yüz on dokuz saniye, on sekiz yirmi yedide yirmi dört saniye konuşuyor.
Vallahi abimi savunmuyorum. Sizin yalanlarınızı ortaya çıkarmaya çalışıyorum.
He biz yalanız sen doğrusun.
Yani yani o gün iki kere konuşuyor.
Ben söylüyorum Müge ablacığım. Ben anlatıyorum.
O gün iki kere konuşuyor.
Abim e, suçsuz da demedim, suçlu da demedim. Abimi savunuyorum da demedim.
Orada da orada da neden söylediğini söyleyeyim Ahmet Taşkın'ın buna. Çünkü bu polis operasyonunun Lütfiyelerin üzerinden Gittiği e, polise ihbarı söyleniyor. İşte Nurullah'ın annesi olabilir, bir başkası olabilir ama Lütfiye ile ilgili polise ihbarda bulunulduğu için, emniyet de bununla ilgili oradaki bu bağlantılı kişileri topladığı için Ahmet de demek ki o yüzden söyledi sizi öldürürüm eğer içeride kalıyorsa diye.
Hı hı. Bu da bir iddia olabilir.
Aynen.
Abi biliyordur. Artık Nevşehir biliyormuş. Abim de biliyordur. Muhtemelen belki e, özür diliyorum, bir cinsellik konusunda da konuşmuş olabilirler. Ya da dediğim gibi Nurullah'ın kendisini öldürmekle tehdit ettiğini düşünüp abimi arıyor olabilir. Çünkü şöyle bir düşünüyorum Müge ablacığım.
Vallahi canım benim. Lütfiye abla.
Müberra burada, Büşra orada, e, Lütfiye orada.
Büşra da bu arada efendim savcılığa gitti. O da sevgilisiyle ifadesini verecek Nevşehir'e, sonra geri gelecek. Evet.
Üç kişi var. Üç kişi. Ve bu üç kişiye Ahmet Taşkın birine diyor ki sana para vereceğim, git evine yiyecek al diyor. Sonra kız parayı alıyor. Büşra'yı kastediyorum. O gün konuşmuştuk, hatırlıyorsunuz. Ahmet Taşkın evine yiyecek al diye para veriyor Büşra'ya. Büşra parayı aldıktan sonra Ahmet Taşkın diyor ki bunu bacın söyledi, bacısı söylemedi mi?
Gibi konuş, yalan konuşma. Yalan konuşma.
Yanlış mı hatırlıyorum Müge ablacığım ben?
Yalan konuşma, adam gibi konuş.
Ben hatırlamıyorum ne zaman söyledim.
Hayır, yayın arkasında görüştüğümüzde
Sana namus davası açacağım
Para aldım
evet.
zaten.
falan demedi hiç. Para aldım falan demedi kız.
Hayır, olur mu Müge Hanım, olur
Sana namus davası açacağım ben.
Ha?
mu?
Zaten Müge abla adın getir. Lütfiye abla.
Para teklif etti dedi. Para, teklif Para teklif etti, ben kabul etmedim dedi.
Ee, ben çok iyi hatırlıyorum. Ee, duyanlar mutlaka onlar da hatırlıyordur. Dedi ki Ahmet Taşkın bana para verdi dedi. Git evine yiyecek al diye dedi. Parayı aldık. Diğer taraflı söyleyelim.
Hayır hayır, teklif etti dedi.
Yalan konuşuyor be abla.
Müge ablacığım diğer taraflı söyleyelim.
Vallahi yalan konuşuyor.
Tamam, sizin e, dediğiniz gibi söyleyelim.
Hayır, ben hatırlamıyorum öyle bir şeyin konuşulduğunu. Hepiniz aynı anda konuştuğunuz için çok net değil ama öyle bir şey demediğini biliyorum.
Yani, yani abla.
Çünkü zaten Büşra kabul etmiyor ki bunu.
Peki tamam, e, para teklif ettiğini düşünelim.
Sahtekar.
Tamam, para teklif etti abim Büşra'ya. Büşra nasıl abimi terslemedi o zaman? Özür diliyorum ama.
Hayatım bak şimdi, senin abinin zaten Büşra yaşında ve Nezen yaşında insanlarla ilişkisi olmamalı. Yani onlarla konuşmamalı dahi.
İyi de Müge ablacığım, Nezen'le ilişkisi olduğu yok ki, ortaya çıkmadı ki böyle bir şey.
Konuşulmaz. Bak, bak bir şey söyleyebilir miyim? Bak bir şey söyleyebilir miyim? Herkes belki kendi gördüğü hayatı doğru sanıyor. Ve herkes öyle davranıyor sanıyor. Fakat normalde delikanlılar, tamam mı? on üç on dört yaşında kız çocuğuyla konuşmaz. Bak konuşmaz.
Peki, e,
Bak konuşabilir falan demiyorum. Konuşmaz. Gördüğü zaman ha, belki mahalleden arkadaşı sana haber Nezen der, yürür gider. Tamam mı? Başını çevirip de bakmaz. Öyle delikanlı adam çocuk parkında oturup çocuk seyretmez. Evet. Delikanlı adam öyle bırak on dördü, on beşi, on altı, on yedi. Yani öyle küçük kızla, öyle mahallesinin kızı bilmem ne, öyle kızlarla konuşmaz delikanlı adam ya.
peki çocuk çocuk parkına oturduğunu gören mi var?
Konuşmaz. Bu ülkede yirmi milyon erkek varsa yetişkin, yirmi milyonun on dokuz milyon sekiz yüz bin tanesi böyledir.
Konuşan mı var Müge ablacığım?
Böyledir yani. Konuşma bir kere zaten konuşmak istemez ya.
Tamam ben de...
Sen normal babasına veriyorsun, parka götür diyorsun, götürmüyor. Biz burada bir bakıyoruz, ben parkta çocuk seyretmekten çok hoşlanıyorum. Olmaz. Olmaz yani. Oraya gittim de ona baktım da onu arabama aldım da onun telefonu bu renkti falan. İlgilenmez o yaştaki adamlar ya.
Hayır, Ahmet'in zaten bir böyle bir konuşması olduğunu bile bilmiyorum. Yok bu ya. Yani böyle bir konuşma yok.
E canım konuştu, anlattı yani. O da neler anlattı. Şimdi yani bu telefonlar da e, dediğim gibi telefonlar da açılmış.
Evet, telefonu söyledi.
Eee... Yayın sonundaki bandımı demiş. Ahmet bana para verdi, benimle beraber ol dedi. Ne demiş bir bakalım, ben orasını hiç hatırlamıyorum.
Bunu hiç dememiştim ama siz istediniz. Bunun kardeşi bana dedi ki bana tuttu para verdi. Müge abla al bu parayı, bizim o zaman durumumuz yoktu ya. Bir gece dedi. Bunu bana kardeşin söyledi, yalan söyleme. Ben sizin korkunuzdan küçük yaşta evlendim.
Evet.
E tamam yani para teklif etti diyor yani.
Ben e, onu tamamen hani al bu parayı eve bir şey al. Çünkü zaten sesiniz o kadar yoğun geliyordu ki Müge Hanım. Para kelimesini biliyorum. Al bir şey al ya da al bu parayı dedi. Uygunsuz teklifte
Hayatım işte
İnsanlığa ne kadar iftira atmayı
bulundu.
veremezsin. O yaştaki
Vallahi ben iftira
seviyorsunuz değil mi? Değil mi?
çocuğa bu parayı veremezsin.
atmıyorum.
Ha.
Bak sen atıyorsun, iftiralarınız da ortaya çıkacak.
Ben atmıyorum. Çıkacak zaten.
Çünkü çemberde benim abim de varsa üstüne basa basa söylüyorum. Abim de içinde dahil, cehennem azaplarından çıkmayın. Sen de, o da, abim de, Büşra da. Hepinize de söylüyorum. Kim yaptıysa Nezen'i de Lütfiye'yi de. Allah görüyor, Allah biliyor. Ben abimi bilmiyorum.
Bence aynı ekip.
Ben seni bilmiyorum.
Aynı ekip yap.
Ben onu da bilmiyorum. Onun sadece ismini biliyorum ben.
Canım benim, sen de beni iyi tanıyorsun, ben de seni iyi tanıyorum, merak etme.
Senin de. Vallahi ben seni çıkaramadım. Ben seni az önce gelen mesajda çıkardım.
Ha.
Kim olduğunu.
Ha. Tamam mı?
Melahat Germiyan'ın evinden çıkmayan yeğeniyle birlikte özür diliyorum Müge
Ha.
Yalan söylüyorum.
Abla. Yalan mı söylüyorum?
Yalan, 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 hayır, hayır, yalan söylüyorsun.
Az önce kendi de söyledi, evet
Yalan söylüyorsun.
Ya sus ya,
gidiyordum evine diye.
Hayır bir dakika, yalan söylüyorsun sen.
Allah'ını seversen. Daha ben o kadının yüzünü ilk defa görüyorum.
Şimdi Müge ablacığım kendi de söylemedi mi evine gidiyordum evet Melahat'in diye. Ya beni yalanlamaya mı çalışıyorlar?
Sen yalan söylüyorsun bir.
Peki.
Ha.
Çünkü benim evime hiç gelmedi ki kadın.
Niye biliyor musun? Benim evime daha hiç bir gün olsun gelmedi.
Öyle mi? Az önce sen
Sen nereden çıkıyorsun sen söylüyorsun
Abi gidiyor bak
söylemedin mi?
benim yanıma?
Hüseyin abicim, ben ne zaman geldim? Şefik'le beraber Şeker Bayramı'nda. O zaman senin
Hayır.
Ama Fatma'nın, Fatma'nın bak ben onu da söyleyeyim.
kızdın. Bak. Evet.
Benim analığımın evine geliyorlar bunlar.
Aa benim. Evet.
Evet.
Ha,
Orada da
Ben orada gördüm.
benim evime gelmedi.
o zaman
Yalan söylüyorsun sen.
Fatma ile bu senin evine gelmedi mi
o zaman Hüseyin abi beni
Sen yalan
Hüseyin abi?
dinler misin?
söylüyorsun.
Fatma
Allah var.
Hüseyin abi beni.
değil.
Allah var, yalan söylemeyin.
Senin kızın o zaman daha çok küçüktü.
Bak ölen senin kızın. Ölen benim kızım değil bak.
Allah her zaman vardır.
Ölen senin kızın.
Ya
İnan ha,
Doğruları konuş.
ben onu söylüyorum. Ben diyorum ki ben
hasta oluyorum bağlıktan ya.
Burada doğruları konuş.
açıksa bak bak, bak ben doğrusunu söylüyorum.
Bu yeğenin Fatma ile senin evinden çıkar.
Yanlış, yalan söylüyorsun sen. Sen yalan söylüyorsun.
Öyle mi?
Benim evime daha bir gün olsun geldiler mi?
Ben yalan söylüyorsam nasıl olsa, nasıl olsa o doğruyu söyleyenler çıkacak.
Sor bakayım be. Sor. Geldiniz mi benim evime?
Geldim mi diyor hala.
Kaç sefer geldiniz benim evime?
Kadın geldim diyor.
Hüse- Hüseyin abicim bak sen beni dinlemiyorsun ki.
Bu bir kere bile gelmedi diyor.
Sen beni bir dinle. Ben senin evine ya bir defa ya iki defa geldim. O da Fatma halamla.
Doğru.
Anladın mı? O zaman senin kızın da zaten küçüktü daha. Ben Şefik'le evlendiğimde o zaman. Ya o zaman ya altı yaşındaydı ya yedi yaşındaydı.
Ama öyle dinliyor ki diyor ki senin evinden hiç çıkmıyor diyor.
Birincisi Nezen'i Nezen'in e, bağlantısıyla senin de alakan var.
Fatma hala dedi, kaynanamı söylüyor.
Çünkü bunların evine gidiyorsun. Sen gittim diyorsun. O gelmedi benim evime diyor. Bir kez bile gelmedi. Burada o, ikiniz birbirinizi yalanlıyorsunuz.
Ablacığım bak sana ben bir şey söyleyeyim.
Allah, ben daha böyle daha
Burada yalnız bir dakika.
Ben o işin içinde.
Sizin söylediğinizde ciddi bir tezat var, ciddi bir çelişki var. Siz e, diyorsunuz ki e, ben burada tanıdım, biraz önce attığın mesajdan kim olduğunu anladım diyorsunuz.
Evet, evet. Şimdi e,
Ama onun geçmişiyle ilgili gittiği bütün yer, bir saniye, gittiği bütün yerleri de biliyorsunuz.
Yani hocam yanlış anlamayın. Aynen.
hayır gittiği bütün yerleri değil hocam.
Şimdi ya ya çok iyi tanıyorsunuz ya da e, bu söylemleriniz doğru değil.
Hocam, reklam arasında ben, bakın reklam arasında ben telefon geldi.
İkisinden biri.
Telefonla görüşme yaptım.
Hı hı.
Müberra'yı tanıdın mı dediler bana. Ben de tanımadım dedim. Gerçekten tanıyamadım. Yemin ediyorum size.
Şimdi Müberra Hanım'ı burada tanımadıysanız Müberra Hanım'ın daha önce nerelere gittiği
Tamam işte telefonla
İşte onu anlatıyorum.
konusunda da...
konuşanlar anlattı
Onu
Hocam bir şey
diyor.
anlatıyorum.
diyebilir miyim?
Ben sana hatırlatayım dedi.
Telefonla konuştuklarımı anlattı diyor.
Yeğeni Fatma'yla Melahat'in evine sık sık gelir giderdi deyince ben bildim. Yeğeni Fatma'dan bildim bunu. Ee, Hüseyin abinin yeğeni Fatma da Müberra gibi. Bunlar geziyorlardı ve e, Melahat'in evine girdiğinde Nar'da bir dere vardır. Orada piknik yapar aileler.
Tamam.
Biz o dereye piknik yapmaya gittiğimizde de gördüm. Bunun e, Fatma'yla birlikte, yeğeni Fatma'yla birlikte Melahat'in evine girdin.
Dilek, Allah'tan kork Dilek, Allah'tan kork.
Siz korkun. Sen Allah'tan korksaydın tek bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey.
Söyle tek.
Havaalanından seni aldığım gün beni görmedin. Kafamı yere eğdim arabada.
He.
Bir oyun havası aç da oynayalım. Bağlattırma.
Bir dakika, ne zaman oldu bu?
Müge ablacığım, Müge ablacığım, e, ben bunun ismini Pembe Hanım'a verdim.
Allah senin belanı versin. Başka hiçbir şey demiyorum.
Kişinin yani araçla bunu almaya giden kişinin ismini Pembe Hanım'a verdim ama
Ne, nereden alıyor? Ne zaman alıyor? Bir dakika dur.
Hangi havaalanından aldı bizi?
Ne zaman nereden alıyor?
e, Nezen'in ölüsü çıktıktan sonra e, bu Nevşehir'i, evet evet Nevşehir'e e, Kayseri'den havalimanından aldık biz.
Buradan giderken mi? Tamam.
Hatta yanında küçük oğlu vardı.
Ee?
Ve ben e, arabaya yattım.
Allah senin belanı versin.
Bunun beni görmemesi için telefona şöyle kafamı soktum. Size yemin ediyorum. Bakın buradan Nevşehir'e ulaşmayın.
İnşallah
İnşallah.
Dedi ki
ulaşmazsın.
İnşallah.
inşallah siz de ulaşmazsınız.
Ben de ulaşmayayım. Böyle bir
Arabaya Yok mu bir oyun havan dedi.
Sağlığa zararlı.
Aç da dedi bir oynayak. Arkaya döndüm.
Müge Hanım.
Tamam.
Bakın eğer yalanım varsa benim de evladım var.
Bir dakika dur.
Yemin etmek istemiyorum. Nezen'den beter olsun. Arkayı döndüm.
İnşallah.
Olsun inşallah.
Melahat dedim. Ölen benim çocuğum mu senin çocuğun mu dedim. Aa Dilek sen de mi burada? E kuzum ne yapayım ölenden ölünmüyor Dilem dedi.
Aa.
Ve size yemin ediyorum bakın şu anda da yalan söylüyor. Ben yalan söylüyorsam benim Allah belamı versin.
Ablacığım o şoför kim ise bağlansın.
Sen yalan
O şoför kim ise
Benim de versin.
söylüyorsan senin.
Ha, tamam neyse
bağlansın desin ki böyle böyle
Benim
yorumları
Versin ben.
vermiş.
desin.
okuymayın.
Demiyorsunuz.
Vallahi mı?
Nardan dayak yediniz atıldınız.
Çüş.
Buradan dayak yediniz Nevşehir'den atıldınız. Sen yer yurt yapabiliyor musun? Bana onu söyle.
Nerede oturuyoruz?
Kim?
He?
Bir dakika bir dakika.
Nerede oturuyorsun sen?
Nerede dayak yedik biz?
Sen nerede? Nar'da kim dayak yedi? Bana bir söyler misiniz?
Ya kim? Dayak yiyen kim?
Nar'ın halkını da bağlayın da Müge Hanım nasıl dayak yediklerini anlatsınlar.
Konuşsunlar ya, ben kodurmeden diyorum, açıkça söylüyorum.
Çünkü sen evinde dahi kızının ölüsünden sonra müzik açıp da oynayan bir kadınsın. Unuttun mu? Ankara'nın bağlarında. Ha ya. Üstünde var.
Bak hele o sen
Bir şey sorabilir
Mübarek gün
olmayasın.
miyim?
sizin de belanızı versin.
Ben şunu anlamadım şimdi. Bu önemli bir şey. Burada programda Nezen'in öldürüldüğü ortaya çıkıyor.
Evet.
Sonra zaten uzunca bir müddet beraberdik. Şimdi size de söz vereceğim. <coughs> Ondan sonra buradan e, Kayseri'ye gidiliyor zaten.
Evet.
Kayseri'den Nevşehir'e gidiliyor. E, niye siz hangi araçta saklandınız ettiniz ben anlamadım.
Sizin e, ekibiniz oradan bir araç yönlendirmiş bunları almaları için.
Tamam.
Hatta e, şey diye yazıyordu, Müge Anlı ekibi diye yazıyordu.
Tamam.
O beyefendiyi de ben çok yakından tanıyorum. Aile dostumuz kendisi.
Şoförü mü?
Evet evet. Aile dostumuz aynı zamanda da e, sanayide babamların falan aracının işi olduğunda oradan biliyorum.
E tamam he. Siz arabanın içine mi bindiniz?
Evet ben arabanın önündeydim. Önde oturuyordum. Bana dedi ki e, Melahat'ı almaya gidiyorum. Ben dedim ki ben de geleyim.
Hı.
Bir görmek istiyorum nasıl durumu diye. Tamam gel dedi. Ben arabaya bindim. Ama e, telefonu elime aldım. Kafamı iyice içeri soktum.
Yani.
Bu beni görmedi.
Neden?
Önce görmesini istemedim. Çünkü Melahat'in çelişkili tavırlarını biliyordum. Size yemin ediyorum Müge ablacığım. Arabaya bindi.
Sağlığa zararlı.
Efendim?
Ondan bahsetmiyorum. Bir tütün istiyor yani.
Pardon. Pardon. Ha ha. Sonrasında da küçük oğlu vardı zaten yanında. Sonrasında da dedi ki yok mu bir oyun havan neye aç da bir oynayak dedi. Ve şarkıya eşlik etti.
Hay Allah'ım senin belanı versin.
Size yemin ediyorum. Bakın Allah belamı versin. Şarkıya eşlik etti.
Oldu mu böyle bir şey?
Resmen
Yok Müge Hanım asla.
Ablacığım burada bir şey
evinde.
Yani bu kadar da.
söyleyebilir miyim? Sizin ekibiniz ve sizin ekibiniz geliyor da buradan e, havaalanında sizin ekibiniz mi gelir yoksa başka bir ekip mi gelir?
Bu kadar da.
Ama şimdi şoförlerle ilgili tabii biz de orada firmalarla çalışıyoruz yani.
Tamam gelmiş tamam bir şey demiyorum ama.
Şimdi bizim her yerde şoförümüz yok.
Tamam. Firmalarda da sen çalışıyorsun.
Girdik Nevşehir'e, oradan da bir firmanın şoförü gelmiştir almıştır.
Doğrusun.
Onlar benim ekibime
Ha.
Peki şunu
ait değiller tabii.
Ama bir şey diyemiyorum.
da yalanla Melahat. Ben seni e, Meteris'te Nurdagül Ağaç'la gördüğümde elinde üç tane çanta vardı senin. Poşet vardı. Poşetin içerisinde çocuk kıyafetleri vardı. Bebek kıyafetleri. Ben o zaman da bağlandığımda gerçeği yalanladın da.
Çocuk kıyafetleri vardı. Melahat abla hayırdır bu kime dediğimde kızım İstanbul'da yeğenim doğum yaptı da ona gönderdim, ona göndereceğim dediğin de yalandı değil mi? Hı?
Yok kızım mı?
Bana demedin mi ya kızım e, İstanbul'da yeğenim doğum yaptı da oraya göndereceğim diye bana söylemedin mi? O da mı yalandı?
Tamam yeğenim doğum yaptı, gönderebilirim.
Tam da Nezen'in ölü e, bulunduğu zamanlarda değil mi? He? Nezen ortalıktan kaybolduğu zamanlarda Meteris'te senle Nurdagül alışveriş yapıp geliyorsunuz. Ben sana çantadakileri soruyorum. Ço- sen hatta göstermedi Müge Hanım. Hatta göstermedi. Bizim Nevşehirlilerin bir şeysi vardır. Arkadaşların hepsi Nevşehirli bilirler. Kız ne aldın? Hediye mi aldın bana? Bir bakayım falan deriz. Çantayı açarız biz. Ben de o gün çantanın ucunu şöyle şey yaptım. Zaten çocuk kundağını gördüm orada şeyini. Zıbınını.
Efendim o konuyu izlemeyenler için şunu söyleyeyim. İddia şuydu ki Nezen e, komşusunun kocasından hamile kalmıştı. O komşu da sizin çok yakın görüştüğünüz komşulardı. Hamile kalmıştı. Bu hamilelik üzerine de aile meclisi toplanmıştı. E, ve bebeği başka bir yerde doğursun. Doğurduktan sonra da artık hani başımızın çaresine bakarız diye konuşulmuştu. O yüzden Nezen'in uzunca bir müddet bir yerde tutulduğu iddia edilmişti o dönem hamileliğinden dolayı. İşte Dilek Hanım da ona atıfta bulunarak diyor ki annesi de gitti pazardan bebek alışverişi yaptı.
Yok Müge Hanım, asla.
Çünkü o hamile Nezen hamileliğini bitirene kadar orada bir süre tutulacaktı diyor. Şimdi ee, öncelikle söz vereceğim yine size. Şimdi Hüseyin Bey'le buraya gelmeden önce bir röportaj yaptık. Onu bir izleyelim. Sonra bütün bu konuşulanlardan siz ne çıkarttınız? Yani olayın içindeki kişiler olarak ee, size onu sormak istiyorum. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.